Evet, Türkiye'de Sabah'a devam ediyoruz. Türkiye ve dünya gündemindeki haberlerin başlıklarını aktardık. Şimdi yine stüdyomuzda bir konuğumuz ve günün aslında e, önemine istinaden de bir konuyu ele alacağız. Dün aslında Dünya Kanser Günü'ydü fakat hafta boyunca da kanser tarama ve bilgilendirme etkinlikleri devam edecek ve e, kanserin önlenebileceği ya da erken teşhisin e, kanser hastalığının tedavisindeki önemini de değerlendirme ve bu konuda aslında farkındalık yaratma imkanı sağlanacak bu hafta boyunca. Ve biz de şimdi stüdyomuzda Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Radyasyon Onkolojisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Faruk Zorlu ile birlikteyiz. Hocam günaydın.
Merhabalar.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Ee, öncelikle diyoruz ki dört Şubat Dünya Kanser Günü ama e, bugün de yaratılmaya çalışılan farkındalık her yıl değişiyor mu yoksa her yıl yani bir teması mı oluyor bu konuyla ilgili? Ee, yoksa hani erken tanı, kanserin önlenebileceği ya da tedavisindeki son teknolojiler konusunda bilgilendirmeler üzerine e, bir, bir hafta yayılan etkinlikler mi yapılıyor?
Genelde teması olmuyor. Tema olarak seçtiğimiz e, kanserin e, çaresiz hastalık olmayabileceği, yani tabii geçmişten gelerek söylüyorum bunu.
Hı hı. Hı hı.
E, yapılan çalışmalar, alınan e, ilerlemeler, atılan adımların olumlu sonuçlarını halkla paylaşmak e, ve bu sonuçta da tedavilerin e, olumlu sonuçlarını e, halka iletebilmek.
Hı hı.
Bu arada kanserle ilgili e, erken çıkabilecek, e, tanıda, bize erken tanıda yardımcı olabilecek bulguları e, topluma iletebilmek için kullanılan e, bir amaç oluyor sonuçta.
Hı hı.
Ama bu sene kanser engellenebilir, önlenebilir hastalık olarak bir slogan belirlendi ki çok da yerinde bir slogan açıkçası.
Evet.
E, şu anda geldiğimiz noktada da bu gerçekçi bir e, yaklaşımın e, özetini içeren bir başlık halinde.
Yaklaşım galiba, evet.
E, ve bu hafta boyunca biz e, toplumla kanserin e, engellenebilir, önlenebilir bir hastalık olduğunu e, paylaşmak istiyoruz.
Nasıl peki? Nasıl önlenebilir kanser?
Şimdi e, yapılan araştırmalar sonucunda kanserin e, tetikleyen birçok faktör ortaya çıktı. Aslında burada akıl karıştıran e, unsur kanserin tek bir hastalık olmayışı e, ve birçok farklı hastalık grubunu içeren e, bir ana başlık olarak tanımlanması.
Hı hı.
Alt gruplara indiğimiz zaman birbirinden davranış biçimi olarak tedavisi de çok farklı, bulguları da çok farklı, birçok hastalık olduğunu görüyoruz. Bu hastalıkların her birinde istediğimiz sonucu alamasak bile gene geçmişe dönüp baktığımızda bugün geldiğimiz noktada bu hastalıkların tedavi edilebilirlik adına birbirlerinden ayrışmaya başladığını, birçok hastalıkta tedavi edilebilir alt grupların belirlendiğini görmekteyiz. Ve bunların sonucunda da bu alt grupları biz seçebilir isek onlara yönelik uygun tedavilerle bu hastalıkları artık eskisi gibi işte umutsuz vaka diye toplum algısını kırmak istiyoruz. Gerçekten o halden, öyle olmaktan çıkıyor. Daha çok bunlar, bu hastalık grubu kronik hastalık grubu şekline dönüşebiliyor uygun tedavi verebildiğimiz zaman. Ve e, bu çok önemli bir nokta aslında. Bu arada tabii şeyden de bahsetmek lazım baktığımız zaman erken tanının önemi, erken tanının önemi hala geçerli.
Evet, evet.
Ee, birçok kanser alt grubunda erken e, yakalayabilir isek bu hastalıkta e, hasta açısından çok daha basit sayabileceğimiz tedavi yöntemleriyle şifaya kavuşmak mümkün. Ama bu demek değil ki geç kalındığı zaman bu hastalık grubunda iş işten geçmiştir, E, yapılacak bir şey yoktur. Sakın bu şekilde anlaşılmasın. Yani e, erken tanının avantajı daha e, geç tanıdaki hastalara göre karşılaştırdığımız zaman e, daha kolay sayılabilecek veya daha e, komplike olmayan tedaviler ile sonuç alınabilmesinin önü açılmış olması.
Tedavi sürecindeki zorluklarla galiba.
Ama tekrarlıyorum, yani gecikmiş hasta tanımı artık eskisi gibi algılanmıyor bizim tarafımızdan.
Evet. Ee, aslında baktığımızda yaygınlaşması noktasında da kanser vakaları e, galiba son yıllarda oldukça yüksek rakamlar. Kadın ve erkeğe göre bu e, kanser türleri de değişiyor sanıyorum. En çok meme kanseri görülüyor kadınlarda.
Evet.
Erkeklerde biraz da akciğer kanseri gibi. E, bunun tabii nedenleri e, var. <laughs> E, ve e, erken teşhis noktasında da e, hani rutin belki kontrollerle önlenebilecek ya da dediğiniz gibi o daha komplike tedavilere ihtiyaç duyulmadan belki tedavi edilebilecek bir süreci de barındırıyor aslında içinde.
Şimdi burada benim e, üzerinde durmak istediğim nokta e, kanser tanısı daha kolay konuyor hale geldi.
Hı hı.
E, e, sağlık hizmetlerinin e, halkın ulaşması daha kolay durumda şu anda. E, toplum bilinçlendi.
Hı hı.
Daha bir takım e, bulguları erken fark edip önemseyebiliyor. E, hekimler e, bunu önemseyerek e, akıllarına gelip e, tanı konulmasını çabuklaştırabiliyorlar. Ve böyle olunca e, kanser daha çok telaffuz edilir halde. Daha önce de bu hastalık vardı ama adı konmuyor idi. Ama şu anda adı konuyor. E, tabii bu arada e, birazcık tabii ben öyle olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Biz o yüzden mi arttığını düşünüyoruz bu vakaların? Hı.
Yani e,
Eskiden bu kadar çok kanser yoktu, şimdi herkes kanser hastası di- diyoruz aslında hani halk içinde ama evet.
öyle değil ama yani et, öyle olmadığını düşünüyorum ben. Çünkü sonuçta e, yani daha önce konu komşuda, ailede e, bir takım şikayetlerle adı konmadan kaybedilen birçok hasta vardı.
Hı hı.
Hiç doktora bile gitmeden veya <clears throat> yani tedavi, uygun tedaviler e, başvurulmadan.
Hı hı.
Şu anda öyle bir e, o süreç bitmiş durumda. Yani tanı konabiliyor. Tanı konunca da hastalık artmış gibi gözüküyor.
Peki gerçekten her şey kanser yapıyor mu artık günümüzde?
Yani her şey kanser.
Yani çünkü hani öyle bir algı vardır işte yiyeceklerimiz, içeceklerimiz, hava, su, yani her şey kanser yapıyor artık zaten.
E, yo, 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 öyle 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 de <laughs> öyle dememek lazım.
Aman boş verelim filan da gibi bir <laughs> boş vermişlik durumu da söz konusu oluyor bazen. <laughs>
Sonuçta yani doğadan uzaklaştıkça, yapay katkılı malzemeler kullandıkça, kimyasallar yaşantımıza girdikçe kanser olma olasılığının arttığını söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu adı geçen maddelerden birçoğunun etkinliği bilimsel olarak da kanıtlanabilmiş değil açıkçası.
Hı hı.
Ama şüpheyi barındırdığı zaman biz önlem alınmasını isteriz. Bu arada tabii ki şeyler var. Yani baktığımız zaman yaşantı da değişiyor.
Hı hı.
Yaşantıyla beraber insanın e, yapması gereken davranış biçimleri de uzaklaşılıyor. Yani kısaca özetlemek gerekirse mesela insan sonuçta e, hareket etme üzerine kurulu bir makine olarak algılayın. E, bu yaşantı içinde e, yürüyüş unutul, unutuluyor.
Hı hı.
İşte işte oturuluyor, eve geliyor, televizyon karşısında oturuluyor. E, sakin, hareketsiz bir yaşam beraberinde e, birçok sorunu getiriyor. Yani sadece kanser değil, kalp damar hastalıkları başta olmak üzere.
Evet.
E, bu aynı zamanda e, beslenme alışkanlıklarındaki değişmeyle beraberinde e, aşırı kilolanmayı getiriyor. E, bunların hepsinin e, kanser üzerine olumsuz etkisi olduğunu biliyoruz biz. Ama genel sağlık üzerine olumsuz etkisi daha da önemli. Yani burada e, mesaj olarak benim iletmek istediğim açıkçası e, Yani hareketsiz yaşam, obezite, e, şişmanlık, aşırı şişmanlık gibi e, e, durumların e, insan vücuduyla, fizyolojisiyle çok uyumlu olmadığı ve genel sağlık adına bizim bunlardan uzak durmamız gerektiği. Tabii bunun dışında e, sigara tüketimi, aşırı alkol tüketimi, e, yabancı maddelerin, e, bunun e, katkılı maddeler bu grubun içine giriyor. E, aşırı tüketilmesinin hepsinin de e, ciddi olumsuz etkisi olduğunu, e, kanseri tetikleyebildiğini biliyoruz. Ve bunların da bir şekilde bunlardan e, uzak durmayı ve genç nesillere bunları tanıştırmamayı açıkçası e, çabalamamız gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet. Eee, dolayısıyla kanser aslında önlenebilir, eee, demekte de haksız sayılmıyoruz o halde, değil mi? Hani hem yaşam şeklini değiştirmek hem belki, eee, vücudun aslında doğasına uygun davranmak birçok hastalıkları uzaklaştırdığı gibi kanseri de uzaklaştıracaktır.
Kanseri de uzaklaştıracaktır, uzaklaştıracaktır. E, o yüzden de biz zaten e, yani bu senenin temasının kanser önlenebilir hastalık oluşu e, önemli bir mesaj.
Hı hı.
E, dikkat edersek bireysel dikkatin dışında e, toplum olarak da e, dikkat eder isek e, bu hastalık engellenebilir, e, önlenebilir hastalıklar grubunun içine girecektir.
Hı hı. Evet, şimdi, eee, kanserli olan, eee, insanlarla ya da işte kanser, eee, hastalığını yenmiş insanlarla daha önce hiç başına böyle bir hastalık gelmemiş insanlar arasında hani toplumda böyle bir, eee, karşılaştırma yaptığımız zaman, daha doğrusu farkındalıkları nasıl diye sormak istiyorum aslında. Eee, yani kanser hastası olan birinin bu hastalığı yenmiş olması hep bir başarı öyküsü. Bak işte, işte o yaptıysa hani, e, bütün hastalıklar yenilebilir gibi bir işte, e, motivasyon kaynağı da oluyor aynı zamanda ama o kişilerin galiba bu tür hastalıklara dönük farkındalıklarıyla hiç başına böyle bir şey gelmemiş kişilerin farkındalıkları farklıdır galiba, değil mi arasında?
Şimdi e, sizin yaklaşımınızda iki tane farklı noktadan değinmek istiyorum ben.
Hı hı.
Bir, e, sonuçta e, kanser olgusunu e, farkında olup da e, bunu e, kabullenip e, arayışa girip doğru e, adımlar atan kişinin e, tedavi ve başlangıç ve tedavi sürecindeki durumu ile e, daha farklı algılayarak, olumsuz yaklaşarak veya hiç algılamayarak, üstüne alınmayarak e, davranan kişilerin tedavi sonuçlarının aynı olmasını beklemek mümkün değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bu arada hani farkındalık adına e, tedavi sürecini başarıyla bitirmiş kişilerin mesajını almak doğru da e, bütün e, o geniş kitle olarak baktığımız zaman herkesten farklı mesaj gelebileceğini ve Bu hastalığın tek bir hastalık olmadığını, aynı tanıyı almış hasta grubunun dahi içinde farklı hastalıklar olabileceğini bilerek davranmak bence yararlı. Yani e, örnek vermek gerekir ise bir meme kanseri nedeniyle e, tanı konup tedavi görmüş bir kişi e, bunda tedavi sürecini başarıyla bitirip e, yaşantısına de, sağlıklı şekilde devam ederken e, buradan diğer hastalara aktarılacak mesaj, bu olumluluk güzel bir şey.
Sağlıklı bir şekilde devam edebiliyor. Hı hı.
Tersi de olabilirdi ama o olumsuzluk güzel bir şey değil.
Doğru.
Şimdi hani meme kanseri dediğimizde de kendi alt gruplarına indiğimiz zaman birbiriyle gerçekten çok farklı davranan, farklı tedavi şekillerine ve farklı izlem şekillerine başvurduğumuz en az alt beş alt grup var.
Hı hı.
Yani bunlar ileriki dönemlerde farklı hastalıklar olarak bile algılanabilecek olan hastalıklar. Şimdi biz meme kanseri deyip de e, hastaya hastalıkla ilgili profesyonelce olmayan öğütler verirsek e, hastanın aklını karıştırmaktan öteye gitmeyeceğimizi düşünüyorum. O yüzden orada birazcık dikkatli olmak lazım hasta yakını olarak.
Hı hı. Evet. Hekimlere de tabii e, ciddi işler düşüyor burada. E, biz çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
E, kanserin önlenebilir olduğunu bu hafta dolayısıyla bir kez daha dile getirmiş olduk. Sağ olun.
Teşekkürler.